Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Bugün bir teknik analiz serisi yapalım hisselerimize. Bakalım neler var neler yok. Şimdi öncelikle bir Zoren'den başlayalım. Zoren için demiştik ki burada yükselen kanalımız kırıldı arkadaşlar. Bunun sonucunda da bir düşüş bekliyorduk. Şurada bir desteğimiz vardı. Bu destek artık hani üstel yönlü çift yeşil mum gelmediği için artık aşağılara doğru eğildi. Peki biz direnç bölgesi olarak nereyi buluyorduk ki burada? Bakın tekrardan bir desteğimiz oluşsun. Burada Fibonacci olarak baktığımız zaman Zoren arkadaşlar bakın birinci burayı denedi. Şimdi ben size bir önceki videoda dedim ki daha önce denenen destek tekrar denenmesi lazım ki arkadaşlar bir bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Yani öyle bir taneden aman buradan destek olur olmaz gibi bir şeyden bahsedebilir miyiz? Hayır, bahsedemeyiz. Şimdi eğer ki Zoren, bakın burada gördüğümüz bir yeşil mumlarda güzel bir seviye var arkadaşlar. 4.85 değil mi? Şimdi biz Zoren'i bakın Fibonacci seviyesi olarak da baktığımız zaman 0.5 ile 0.618 yani mavi bölge. Bu bölgede alımlarımızı yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Şimdi bu bölge içinde uzun vadeli alım yapabiliriz. Ancak hissenin destek noktası olarak 4.85 ile bakın burada gördüğüm 4.68 seviyeleri var. Hatta 4.68 4.72 diyeyim ben. Daha şöyle mi yapsak? Evet. Pardon, 4.74 diyelim biz. Buna da bir fitil atalım. Arkadaşlar 4.85 4.74 arası gönül rahatlığıyla alabileceğimiz hisselerden biri. Ha, şu andan itibaren almış olsak da arkadaşlar volatilliği düşük, düşen kanalı kırmış değil. Şöyle bir yükselen kanalımız kırıldı. Şimdi artık bu kanalda bir işimiz yok. Bunu kapatıyor muyuz diyebilir miyiz? Tabi diyebilirsiniz de diyemezsiniz de size kalmış. Tabi pullback yapar mı? Ancak ana kanalımız bakın görüyorsunuz şu büyük sarılarla çizdiğimiz. İsterseniz bunu beyaza çevireyim biraz daha net görün. Bakın burada da var tekrardan. Bunları arkadaşlar bu kanal içinde hareket ediyor mu? Ediyor. Fibonacci seviyeleri olarak da ucuz noktalara geldim. Artık buralardan alımlarımızı gerçekleştirebilir miyiz? Ufak ufak kademe atmaya başlayabiliriz. Tabii ki de 4.85-4.74 arasına gelirse zaten fiyat olarak ucuz. Ancak bakın burada biz nereyi görüyoruz bir de 4.55 seviyesini görüyoruz. Ardından da nereyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın burada hemen bir seviyemiz daha var. 4.36. Buralara kadar gelirse zaten daha da ucuz kalmış olacak. Buralarda daha tekrardan kademe atmaya başlar mıyız? Tabii ki de başlarız. Şimdi RSI durumumuza baktığımız zaman neyi göreceğiz? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Şunu bir aşağı alalım. RSI'da da bakın bir al pozisyonuna geçecekmiş ancak geçmemiş. Şimdi tekrardan biz RSI'nin buralara 33 seviyelerine kadar düşmesini bekliyoruz ki buralardan artık bir tepki tekrardan gelsin, bir alış gelsin arkadaşlar. Buraya düşmesi için de 4.85-4.74 bandına ufak ufak inmesini, olur da burası iptal olursa arkadaşlar biz tekrardan nereye bekliyoruz?
Daha alt seviyede bulunan tekrardan 4.56 4.53 seviyelerine kadar inmesini bekleriz. Şimdi buraya inerse bir testereden bahsedeceğiz. Burada da bir testere piyasası var arkadaşlar. Bakın burada tekrardan bir destek bölgemiz vardı. Korkutma mumu 1 2 ikinci geldi. Burada artık stop etti. Burada tekrar içine girdi. Ancak demek ki biz testere kanalımızı şu şekilde aşağı doğru da genişletebilir miyiz? Evet, genişletebiliriz arkadaşlar. Onun için Zoren biraz daha zaten finansal olarak sıkıntılı bir hisse. Lotu da çok olan bir hisse. Uzun vadeli olarak tutabilecek arkadaşlar için de 8-8,5 liralara gitmesine herhangi bir sakınca yok. Ancak şu an için uygun gibi gözüküyor. Ancak finansal olarak incelediğimizde pahalı olarak görüyoruz. Ancak teknik analiz olaraktan buralardan alınabilir, denenebilir arkadaşlar. Direnç seviyemizde bakın burada çok güzel bir direnç seviyemiz var arkadaşlar. 5.50 seviyesinde 5.50'ye kadar da bu hisse takip edilebilir ya da 5.50 kırıldıktan sonra alımlarımızı gerçekleştirebiliriz gözüyle bakabiliriz arkadaşlar. Zoran'daki durum bu. Şimdi kontura gelelim. Konturu daha öncesinde biz çok paylaştık arkadaşlar. Tabi bu hani 188 liraları falan söyledik. Şuralara falan düştü. Hatta bir takipçimiz yorum atmıştı. Buralardan alınır mı diye. Hem de çok güzel alınır diye söylemiştim ben. Yani buralar alım noktaları. Şimdi konturda arkadaşlar neyi görüyoruz? Bakın şurada bir destek bölgesini görüyor muyuz? Bakın destek bir kanalı var. 264 lirayla 250 lira arasında. Şimdi biz hisseyi buraya gelmesi için neyi bekleyebiliriz arkadaşlar? Hissenin düşüşünü bekleyebilir miyiz? Evet, bekleriz. Buralar alım için uygun mu? Evet. Ha, buralardan alınır mı? Alınır arkadaşlar. Ancak fiyatsal olarak biraz daha pahalı. Yani adam bize şöyle 237 liralardan 250, 260 liralardan bu hisseyi yakalayabilme ihtimalimiz varken, o pozisyonlarımız varken arkadaşlar, eğer ki hisse bize yani 276 liradan gel beni al diyorsa biz birazcık çekincemede bulunuruz. Kendimizi geri çekeriz. Alırsak da ufak lotlar alırız. Normalde RSI'miz al vermiş arkadaşlar. İkinci mum da gelmiş. Ancak bugün tam tersi bir kapanış geliyor ve hiç güzel bir durum oluşmamış arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Tekrardan RSI'nin düşmesini, tekrardan bakın şuralardan 1.38-37 RSI'lardan bir tepki gelmesini, onun da yaklaşık 250 lira bandına kadar düşmesini bekliyoruz. Konturda da yani bu 250-264 arası alınır mı? Hem Fibonacci seviyeleri denk geliyor. Hem de arkadaşlar neyi görüyoruz biz? Artık şu mavi bölgede alımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca burada bir neden bahsedeceğiz? Destek bölgesi olduğundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakın burada alt seviyede 28.2 ve 200 aman yanlış söyledim. 228.2 ile arkadaşlar bakın neresi var? Ya 222.2 diyelim biz yine. Bu seviyelere kadar düşerse de buralardan kademe atmayı muhakkak iptal etmiyoruz. Burada bir gap boşluğu var. Burayı doldurmak isteyebilir mi? Emin değiliz arkadaşlar. Ama bana sorarsa Bu hissenin tekrardan ve tekrardan bakın şunu aslında şöyle bir tık daha çeksek daha hoş olur mu? Evet olur arkadaşlar. Şu 247'yi bir deneyecektir. Bunun altında da arkadaşlar bakın tekrardan 235 var. Bana kalırsa birazcık dolduracak gibi geliyor ama tekrardan yani bir bakacağız. Birazcık zamana bırakmakta fayda var. Normalde şu şekilde bir düşen kanalın kırıldığından bahsedebiliyor muyuz? Evet bahsediyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir kanal kırılımımız geldi. Hani düşen kanal kırıldı mı? Ancak çift yeşil mum hala görmedik. <coughs> Tekrardan buranın içine girerse de zaten çok sıkışma olacaktır. Çok zannetmiyorum ancak bir düşüş daha tekrardan gelmesini bekliyorum diyebiliriz. Direnç olarak takip edeceğimiz seviyelerde de arkadaşlar bizim nereler var? Bakın 299 lira seviyesi var. Hatta şu şekilde söyleyeyim. 293-299 bandından bahsedebiliriz arkadaşlar. Direnç olarak da buraları kullanabiliriz. Üst tarafta ise 400 liralar var. Bu uzun vadeli hedeflerinde arkadaşlar. Uzun vadeli hedeflerinde 400 lira bandı gözüküyor zaten kontrolmatik için. Peki şimdi asıl gelelim beğendiğim hisselerden birine. <laughs> Diye bir yandan yorum geldi, Ayhan Bey yazmış burada ne esnedin diye. Ya arkadaşlar uyku geliyor, yorgunluk falan, kusura bakmayın lütfen. Ha, gidecek hissemize gelelim. Alfas. Alfas'ı niye beğeniyorsun? Ben bugün Alfas'tan Allah bereket versin güzel bir para da aldık. Şimdi arkadaşlar Alfas'ta biz neyi görüyoruz? Birincisi, ben bu hisseyi neden aldım? Nereye kadar da alabilirim? 100 liraya kadar ben Alfas'ı alırım arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. 100 liranın altında da stop olmam, almaya devam ederim. Bugün bir kademe attım arkadaşlar. Onun dışında bir problem yok. Aslında dün de bekliyordum. Coca-Cola ile Alfas arasında gittim geldim. İkisinden de birazcık ekleme yaptım. Bir şeyler bir şeyler yaptım işte, karışık. Beni boş verin. Şimdi Alfas'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi 108,5 lirada bir direncimiz var. Açılış fiyatının altına düştü. Tekrardan arkadaşlar alımlarımızı gerçekleştirdik. Benim için bakın şurayı destek yapsa bile 98.40 100 lira seviyelerine gelse bile hiçbir problem yok. Çünkü kademeli alış yaptığım için mesela 108 lirada aldım mı 109'da biraz daha ekleme yaptım. Hani üstel yönlü hareket bekliyorum. Tabii bu gün içi trade'de banka hesabımdan aldığım hesabımda uzun vadeli duruyor. Nereye kadar duruyor onu da söyleyeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar bu hisse 90-100 lira bandına gelirse gerçekten çok çok uygun olacak. Hem mavi bölgenin dibi olacak, hatta griye sarkmalar bile gelebilir. Hiç korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Gerçekten buradan bir tepki gelse bile bakın nasıl burada dediysem eğer ki mesela şurada dedim ya düştü. Buradan çıkış geldi mi arkadaşlar tekrardan bu seviyeyi görecek, buradan alırız. Ondan sonra bıraktık hisseyi, burası kırıldı, buradan düştü. Bu seviyeye geldi mi? Bakın buradan bir tepki geldi mi? Tamam, tekrardan 122 lirayı tekrardan hisse görecek. Ben oraya kadar beklerim. Ondan sonra bakın burada tekrardan düşmüş. Bu sefer 117 liraya beklerim. Burası kırıldı arkadaşlar. Buradan bir tepki geldi. Bu tepki nereye kadar devam edecek? Bakın 136 lira 30 kuruşta bir direncimiz var. Bir de 127, 127'ye kadar %10'luk arkadaşlar bir trade takip edebilir miyiz? Edebiliriz gibi gözüküyor şu an olarak baktığımız zaman. Şimdi Alfas'taki durum nasıl? Şimdi RSI pozisyonumuz üstel yönlü bir hareketin başlayacağını bize sinyalini vermiş arkadaşlar. Ayrıca size sizin sevdiğiniz Wave Trend'den bahsedelim. Wave Trend'imiz arkadaşlar al pozisyonu vermek üzere. Yani bize kısa vadede böyle bir al pozisyonundan sonra bakın burada mesela al pozisyonu vermiş. Al pozisyonundan sonra hemen sat vermesi gerekiyor ama sattırmamış. Burada sattırmış. Yani tavanda almak yerine ucu kıvrılmadan almak daha mantıklı. Hala durum geçmiş değil. Yani biz trade'lerimizi artık ne yapıyoruz? Alfas üzerinde biraz daha yoğunlaştırıyoruz. Ayrıca hacimde de arkadaşlar bir artış görüyor muyuz? Son iki günde artış var. Evet var. Bugün de pozitif yönde artış var. Artık üstel yönde bir hareket bekliyor muyuz? Evet bekliyoruz. Tabii ki bunların hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değil. Direnç olarak beklediğimiz seviyeler arkadaşlar nereler demiştik? 120 lira seviyelerine kadar, 130 lira seviyelerine kadar çok rahat takip edebileceğimiz bir hisse. Ancak uzun vadeli düşünüyorsanız eğer ki arkadaşlar 136 ve 166 tekrardan dirençleri, düşen kanala pullback, aman yükselen kanala pullback yapmadı. Uzun bir düşüşten bahsediyoruz. Bakın şu şekilde. Daha düşen kanalı da kırmadı. Ancak sıkışmak için erken daha biraz daha var. Ama buralardan alım yapıp bir trade etmekte de fayda görmüyor değilim arkadaşlar. Gerçekten güzel seviyelere kadar çıkışlarımız gelebilir. Hem volatil bir hisse, bakın fitilleri sürekli görüyorsunuz. Alfas trade amaçlı değerlendirebileceğimiz hisselerden de bir tanesi arkadaşlar. Yüksekten takılmayın. Al sat yapın, trade'inizi yapabilirsiniz. Çok rahat, gönül rahatlığıyla. Yüksekten takılmayın. Tek derdim o dirençlerde hisse almayın. Desteklerde alın ve 100 liralara gelirse, hatta daha uzun da ne oluyor ya? <laughs> Bakın bu seviye tekrar denenmedi. Şimdi ben ne diyorum? Burası denendi, burası da denendi. Burası denendi, burası tekrar denendi. Burası denendi, çıkacak, burası tekrar denenecek. Stop edecektir arkadaşlar. Bakın bizim için 94 liraları falan görürse Alfas, eğer ki Alfa Solar Enerji gerçekten çok ucuz bir fiyat olacak. Ayrıyetten de güzel bölündü arkadaşlar. Bakın biz bölündüğü noktada aldık. Çok güzel bir bölünme haberi geldi. %50'lik bir kar ettik arkadaşlar. Sonra ben hisseyle vedalaştım. Bir süredir de vedalı bir vaziyette duruyorum. Ancak artık al pozisyonları vermeye başladı. Kısa vadeli 1-2 günde güzel kazançlar elde edebileceğimiz hisselerden biri. Yani öyle ümit ediyorum. Ben de buralarda olacağım inşallah. Allah izin verirse güzel kazançlarımız olacaktır. Şöyle bir tavan falan yakalasak, hani yarın alırız düşükten bir tavan yapar. Ertesi günde %2, %3 alırız. Sen sağ ben selamet deriz. İşin içinden çıkarız gibi geliyor. Hani olur mu? Olur. Ağanın eli tutulmaz, palanın da eli tutulmaz arkadaşlar. Bakalım bize ekmek yedirir mi bu hisseden? Görüntü olarak pozitif görünümümüz sürüyor arkadaşlar. Bakalım tekrardan en kötü ihtimalle biz nere diyeceğiz? Yani şu Seviyeler hani tam böyle fitiller çok olduğu için arkadaşlar biraz daha karışık gibi geliyor ancak asıl bölgemiz burası ve tekrardan bakın şurada denenen bir direnç noktası var. Görüyor musunuz şurayı? 119 lira 20 kuruş. Yani buraya kadar bile takip etseniz bakın arkadaşlar 119 lira 20 kuruşa kadar hemen bir bakalım. %6'lık %7'lik yine bir kar marjımız var. Buralardan aşağı yönlü fitil atmalar falan gelirse sakın korkuya kapılmayın derim arkadaşlar. Bunları fırsat olarak değerlendirin. Alışlarınızı kademeli yapın. Tabii ki de tedirgin olacak bir durum yok. Ana desteğimiz 108,5 arkadaşlar. Alt seviyelerinde söyledim. Eğer 91 ve 88 lira seviyeleri gelirse gerçekten çok ucuz yerlere gelmiş gibi göreceğiz. Uzun vadeli de güzel bir hisse. Çünkü biliyorsunuz güzel bir bölünme, sermaye arttırımı gerçekleştiyse de pozitif görünümün devam ediyor. Tabii bunların hiçbiri alın satın tavsiyesi değil. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.